Gül gençliğine ve gençlerimize, annelerimize, bacılarımıza, büyüklerimize teşekkür ederim. Mükafatınız Ağa Emir el Müminin Ali Aleyhisselatu Vesselam'ın mübarek elleriyle olsun inşallah. Onun evladı Bekiyetullahul Azam ervahuna lehul feda sizlere en güzel mükafatı ihsan etsin inşallah.
Gördün mü? Daha canlıdır.
Konuşmak istemiyorum. Birkaç kelime arz edeceğim. Gerçekten bu nurani simaları gördüğüm zaman bu güzelim gençliği ve siz değerli büyüklerimi, annelerimi, bacılarımı, bu kalpleri aydınlatan birlik, beraberlik, hoşgörü, sevgiyi gördüğüm zaman tek söyleyebileceğim bir kelime vardır. Allah, sen bu birliği bozma yine. Allah, sen bu büyüklerimizin, annelerimizin evlatlarını yerin göğün kaza bela afatından muhafaza eyle yine. Birkaç noktanın altını çizmek istiyorum. Aziz müminler, öncelikle Allah'a şükredek ki gerçekten Allah bize lütfedip Ali yolunda yürümeyi, o yolda hizmet edip o kapıda olmak bize bir değerdir, bir şereftir. Allah Peygamberi böyle buyurur ki Alican, neceleri vardır ki bu kapıya layık olmaya çalışıp olamır. Neceleri vardır ki seninle savaşmaya gecesini gündüzünü harcayır. Neceleri vardır ki seni görmeden sana iman edip yolunu ihya etme için varlığını, özünü o yola kurban edir. İşte bu cümleyi dolduracak sizlersiniz. Gönlünüzde Ali taht kurmuştur. Ruhunuzda Ali'nin aşkı, imanı taht kurmuş. Onun yoluna canınızı, malınızı verecek siz müminlerin bu nurani, iman dolu, takva dolu simalarını gördüğümüz zaman göğsümüz kabarır ve Allah'a dua ediyoruz ki Allah bizi de bu Ali şielerinden ayırma yine. Tebrikler olsun size Ali yolunu, Ali bayrağını omuzlayıp onun oğlu İmam-ı Zaman aleyhissalatu vesselam'ın huzuruna doğru götürmeye gayret edirsiniz. Bunun bedeli ağırdır. Mükafatı da ağırdır.
Bazen tenkitler, bazen eleştiriler, bazen densizlikler o boyuta gelir ki bile Hazreti Ali'ye ve Hazreti Zeynep'e o gün değildiği gibi hariciler kelimesini bazen bizlere de değiller. Rafizi, Kızılbaş, beşinci mezhep. Oysa Ali hoşgörüdür, Ali birliktir, Ali dirliktir, Ali candır, Ali hakikattır, Ali Kur'an'dır, Ali imamdır, Ali bütün peygamberlerin, evliyanın, enbiyanın varisi, Allah Resulü'nün, Yüce Kur'an'ın övgüyle yad ettiği, insanlara imam kıldığı o Ali birlik meşalesidir. Ne olur Ali'de birlik olalım. İslam ümmetinin birliği de Ali'dedir. Vahdetin özü de Ali'dedir. Dirliğimiz de Ali'dedir. İzzet ve şerefimiz de Ali'dedir. Ne zaman ki insanlar Ali'nin kapısını bıraktı, bir başka kapıya yöneldi, zillet o insanların boynuna gelmiştir. Tarihten günümüze kadar bakın. Ne zaman ki Ali ile bütünleşti insan, İzzet ve şeref buldu. Ne zaman ki Ali ile haşır naşir oldu, keramet sahibi oldu, değer sahibi oldu. Kur'an demiyor mu? فَزَّلْنَا بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ. Biz peygamberlerin bile birilerini diğerlerine üstün kıldık. Allah yeryüzünde yüce İslam peygamberimizden sonra eğer Ali'ye değer vermişse, imanımız varsa amenna diyeceğiz. İmanımız varsa Şah-ı vilayetin vilayetine gönül vereceğiz. O zaman izzet sahibi oluruz, kerem sahibi oluruz. Ve Allah Resulü buyurdu, Ali, her oğulun hüneri değil bu kapıda olsun. Nütfesi temiz olacak. Bir, iki sütü temiz olacak. Üç, saadet-i dünya ve ahireti Allah ona ihsan edecek ki sana iman etsin. Çünkü sen kasimun nari vel cennet. Çünkü sen natıkul Kur'an. Çünkü sen kaimul hak. Çünkü sen munciyul alem. Alemlere necat veren, cennetle cehennemin ölçüsü, hakla batılın ölçüsü, Kur'an'ın canlısı, peygamberlerin, evliyaların iftihar edip bana senin için tebriğe geldiği, hiçbir meleğin Ezrail, İsrafil, Mikail dahi diğerine canını vermeye hazır olmadığı, sen Allah rızası için canını feda ettiğin, seninle melekler, peygamberler övünür.